Herkese yeni videodan merhaba. Görmüş olduğunuz C B yüz yirmi beş F'in kullanıcı deneyimini sizinle paylaşacağız. Bizim için güzel bir tecrübe oldu. Çünkü benim bile İran rotasında kullanmak istediğim bir motordu. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ekran gerçekten
Şu ekran gerçekten çok güzel olmuş. Her şey var. Kilometre bilgisi, benzin göstergesi, vites göstergesi, saati falan her şey gerçekten güzel.
Bunun dışında Eco modu var. Şurada bir yeşil ışık yanıyor.
Gördüğünüz gibi bunlar da hayranlarım. Siz de abone olmayı unutmayın.
Abi GoPro var da kanal falan var mı?
Ha, YouTube'da Enes Sarı adına kanal var. Abone olmayı unutma.
Tamam abi.
Görüşürüz. Evet, bir abone daha kazandık. <laughs> Bunu elim hep buna korna diye gidiyor. Sinyalmiş meğersem. Korna üstte, e, sinyal altta. Buradaki selektör de güzel olmuş. Onun dışında burada start stop'u var zaten. E, şurada bir düğmesi var. Set düğmesi. İsterseniz Eko'dan çıkartabiliyorsunuz. Onun dışında bakıyoruz. Setlere basalım. Trip bir, trip iki var. Motora ilk bindiğimde hissettiğim hafifliği çok güzel. Sürüşü de çok güzel. Tam bir motosiklet kullanıyormuş e, sürüşü var. Çünkü depoyu kavramak benim için önemli. Devir saati yok motorda. O yüzden benim ilk izlenimim yetmişi geçmemem doğrultusunda. Çünkü yetmişten sonra çok aşırı bağırıyor. Hatta vites ister cinste bağırtısı var. O yüzden bunu dikkate alın derim. Ya motorda şu var. İlk aldığınızda e, devir saati yok. Hani nasıl kullanacağım, devirsiz mi kullanacağımız derseniz bence ilk aldığınızda e, bin kilometreye kadar yetmiş kilometre hızı geçmeyin. Çünkü yetmiş kilometre hızdan sonra çok hem titreşim artıyor hem motorun sesi ciddi anlamda yüksek çıkıyor. C B yüz yirmi beş F ile ilk solladığım araç. Şu anda yetmiş iki ile gidiyorum. yetmiş üç oldu. Bayağı ilerleme var. Bayır aşağı bayağı iyi gidiyor. Evet, Sapanca Gölü'nde bu arada bitirmiş olduk. Birazdan Sakarya il sınırındayız zaten ama Adapazarı'na giriş yapacağız. Bu arada bir bayır yakaladım. Şurada gördüğünüz gibi Sakarya e, girişinde. <laughs> Yani maksimum hız şu anda seksen. E, çok motoru zorlayamıyorum. E, zorlamak da istemiyorum. Ama ilerleyen günlerde top speedini gösteririm. Şurada güzel bir bayır var.
Evet, çok da zorlamaya gerek yok. E, rolajdan sonra sizlere e, şeyini, yani top speed'ini, maksimum hızını e, söylerim. Şimdi bu kadar. En ideal ama şöyle söyleyeyim, yetmiş yani şu anda gram titreşim yok, bağırma yok. Yani istediğiniz gibi hareket ettirebiliyor. Şu anda da Serdivan Bayırı'nı çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi çok rahat çıkıyor, yağ gibi çıkıyor. Çok zorlamıyorum. elli kilometre hızdayız şu anda. Dördüncü vitesteyiz. Vites istiyor mu? İstemiyor. Düşürsem bağıracak. Şu anda dördüncü viteste çok ideal bir şekilde bu bayırı çıkıyoruz. Hatta şöyle bir düşüreyim. üçe düşürdüm mesela. Şu anda çekiyorum. Evet, şu anda rahatladı. elli kilometre hızla çıkıyoruz. Aynalarda biraz titreşim var. Şöyle göstereyim, gözüküyor mu bilmiyorum ama bu da bilgi olarak gelsin size. Yalnız kombi frene bayıldım. Yani ufak motor bana göre değil ya. Çok sıkıcı geliyor. Şurada dağ bayıra bir gideyim de. En azından bir dörtlü flaşörün olmasını isterdim. Bu yok. Ama selektör burada. Ee, rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Sinyalleri böyle. Kornası minnak bir sesi var. E, depo kapağı. Depo kapağını göstereyim. Depo kapağı böyle bir şey. Bu kötü olmuş ya.
Aynen abi o
Harbiden ha. Yani adam alıp ne yapacak bunu? Anahtarı zor taşıyoruz. E, depo kapağını ne yapalım yani? Bir menteşe bu kadar pahalı olamaz diye düşünmüyor da değilim ama böyle kendi kendime sorguluyorum, acaba nerede yanlış yapıyoruz? Kombine fren oluşu gerçekten e, güzel. Şöyle bastığımda arka teker kesinlikle kaymıyor ya. Kaymıyor abi. Bir de önü, önü sıkmaya gereği duymuyorsunuz. Bir daha bir basayım. Evet, kaydı şimdi. Kaydı. Ama e, öyle götü böyle sallamıyor. Ön de iyi. Kendimde şunu öğrendim. Şu tecrübeyi de söyleyeyim. Yani altmış kilometre oldu. altmış kilometrede elim kolum bacağım oynamaya başladı. Böyle salmaya başladım kendimi. Yani ufak C C'de kilometrem benim altmış kilometre. Bunu da tecrübe etmiş oldum en azından kendim. Kişiden kişiye değişiyor ama yani yüz kilometre sonra kesinlikle ayağım ayağa kalkmayı isteyeceksiniz. Çünkü şu anda götüm acımaya başladı. Bunu saklayacak değilim.
Evet, manzara ne kadar güzel olsa da ben tedirginim. Sebebi de ne? <laughs> Sebebi de şu yukarıdaki yağmur bulutları. Ufak ufak attı, biraz tedirgin oldum. E, fakat ben kararlı bir insan olduğum için bu motoru gerçekten kullanıcı deneyimini ve size bu bilgiyi vermek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Lütfen bu çabaların sonunda kanala abone olup olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. E, nokta dahi olsa yorum bırakmanızı önemli rica ediyorum. Ve şimdi şu görmüş olduğunuz yoldan ilerleyeceğiz. Hadi bakalım. Ya yalnız şu on numara. Bakın. Aha. Aha olmadı. Bakın. Aha. Çok iyi çalışması var. Bakalım Litviye Köşk, Köşk köyü diyor. Ve oradan gidelim. Bari bu yollarda kullanmadık demeyiz. Kullandık abi. Yani buradaki de tecrübeyi sizinle paylaşalım bakalım. Yani bozuk yollarda e, titreşimi, konforu, koltuğunun selesinin güzelliği nasıl? Şöyle bir yandan da manzaraları göstereyim. Gördüğünüz gibi.
Lastiklere gelince e, dandirik bir lastik koymuşlar. Yani lastik koyalım da bu motor yürüsün diye. Şu anda rodajda olduğu için çok da sağlıklı fren, çok da sağlıklı viraj olmadığı için e, çok bir yorum yapamayacağım. Peki sizin görünüşlerinizde beğendiniz mi bu motoru? Görüntüsü nasıl ve e, kullanıcı deneyiminiz varsa bizimle paylaşmanızı önemli rica ederim. Ama e, ben yine şöyle söyleyeyim, şöyle bir far koymuşsunuz. Uzun ve kısa farına led koymuşlar. Fakat sinyallerde yine halojen ampul kullanmışlar. Arka stopta da e, şöyle bir özellik var. E, gördüğünüz gibi şöyle sıktığımda güzel aydınlatıyor. Fakat e, anlamadığım bir noktada bu demiri neden buraya koymuşlar, ne amaçla koymuşlar onu bilmiyorum. Ne işe yarıyor? Üstüne bir şey mi bağlasak e, seriye değecek. Anlamıyorum. Onu da biz de e, kullanıp tecrübe edince ne tür e, faaliyetlerde kullandığımızı sizinle paylaşacağız. E, selesini gelince selede Çok rahat değil işin gerçeği. Şöyle söyleyeyim. Ya ben altmış kilometreden sonra götüm başım oynamaya başladı. Az önce yoldan geldim. Toplamda doksan kilometre yol yapmışım. Ama şu anda e, popomda şiddetli bir ağrı var. En güzel özelliklerden bir tanesi de orta sehpanın oluşu tabii ki. E, bu da sevindirici. O da güzel. Onun dışında benim söyleyeceklerim en son olarak e, lütfen bu videoyu beğendiyseniz e, beğen tuşuna, beğenmediyseniz de olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.